Ha, bana geliyor lan, bana geliyor, bana geliyor.
Lan salak lan bu. <laughs> Yabancı. Herif moruk amına koyayım oynuyor D M Z ama. Warzone ikideydi o.
Ee, o bir tane yaşlı adam vardı ya, bunda pompalıyla oynuyordu, nasıl eğleniyordu böyle.
Kanka
Evet.
bir de onlar araba sürmeyi seviyor D M Z'de.
D M Z'de araba sürmek ha.
Vallahi araba sürmeyi seviyorlar oğlum. Çok saçma.
Herkesin oyun zevki farklı oluyor işte ya.
Bize hatırlıyor musun amına koyayım? Gel gel araba sürelim diyordu bana şey. Ahmet amına koyayım. İşkence gibi lan.
Ya oğlum bu, bu, bu oyun ücretsiz diye zaten oynuyor. Yoksa oynamazlar.
İşkence gibi amına koyayım.
Araba sürelim teklif ediyor ya.
Vallahi lan.
<laughs>
Aş aşağıya girdi adam ha.
Silah verse güzel olacak.
Amına koyayım sniper verdi bana.
Bana da sniper verdi. Yine sniper.
Maze dikkat et, içeri dolu.
Ya bu nasıl bir oyun tarzı? Amına soktum adam tutunurken bana ateş edebiliyor aynı anda ya.
Baba bende para var, ben gidiyorum. Buraya işaretledim. Selfie de attım.
Hadi bu oyun oyun.
Emre.
Ben de.
Emre. Adamın üstüne var ya. Stun'ı atan bir mal oldu adam orada.
Flash da attın kanka, adamı siktin amına koyayım.
Ee, <laughs>
Bunlar... Ah be Maze.
Yetmedi.
Oğlum üç kişi dört kişi var burada.
Ha ne lan?
Yan tarafta marketin yanında.
Minişini açtım.
Evet.
Flash yedi, flash yedi. Kör arkandan geliyor Ma- Ramazan.
Bir tane vurdum ama.
Aldım onu.
Ben de zırh arıyorum.
Kanka selfie işaretlemiştim, almadın değil mi şeyden?
Nerede? Yok ben görmedim.
Tamam şimdi önümüzü temizliyoruz.
Al self attım buraya Ramazan.
Teşekkürler.
Oo iki takım iki takım iki takım ne güzel ne güzel ne güzel.
Çavuş önünde hemen. Hemen önünde iki kişi.
Enemy K I A.
Sarı kim lan? Bülent senin orada.
Abi düş ananı sikeyim be.
Benim burada biri.
Emre.
İçeride içeride. Oo yanınıza alakam. Burada. Sarı kim? Bülent.
Ananı sikeyim. Uçağı yedi Allah'tan.
Bir yerden sniper geliyor.
Üniversite.
Arkaya doğru geçiyorum.
Üniversiteden galiba.
Atlayamadım. Fuck me. Bu evi alsana kanka, para attım.
İyi, aynen para atıyorum ben de.
Oğlum benim bura dolu lan.
Ben de attım. Ne yapalım?
Oo, solda geçiyorum, marketi temizleyip oradan diğer tarafa geçeceğim.
Market var burada.
Şurası da kalabalıkmış ha.
Kırık.
Gördüm çatıda. Lan elimde silah yoktu.
Gitmiş kanka bunlar buradan.
Bana vuruyorlar ya.
Ben karşıya geçtim.
Ya. Çavuş üstün kalabalık.
Şuradan bir.
Lan!
Ananı satayım adam.
Lan! Lan!
Burak kanka adam adam bana nasıl elinde sniper gezdi bir de.
Ana üç kişi yan yana geliyor. Ulan yalnız adam var. Üf! Üç kişi var yukarıda. Kaldırıyor. Üste. Atladı aşağı. Düşük. İçeride var. Altımızda ses var sanki lan çavuş.
Sana burada bir de. Altta iki kişi var.
Üstten geliyor.
Poliste, poliste iki kişi.
İyi, benim.
Oğlum önünde.
Nerede bunun kankileri?
Ee, molda gözüküyor.
Ben oraya indim var.
Benim bura çok kalabalık dayı.
Mola, mola oynadım. Mola full takım gidiyor. Molda full takım var.
Bülent sen daha burada mısın lan?
Çıkamadım ki. Yemin ederim çıkamadım.
Aa.
Salmıyor piçler.
Dur çavuşa gideyim.
Şuna bak hala geliyorlar lan.
Köprüde Emre. Önümdeki köprü benim baktığım tarafta.
Geldi lan. Vurdum kırık.
Şuna bak amına koyayım.
Of! Adama dönerek bıçak attım.
Nice. Ay şey mağazanın önünde var, bana bir
Emre
Contact.
Police station mı atıyor bilmiyorum.
bana da snipe atıyor.
Emre öldü. Still kicking.
Gördüm adamları kanka sağda müzede. Müzeden atıyorlar.
Burada da var.
Önümüzde var. Adam alt katta alt katta. A F K mıymış la o? Altta gözüküyor hepsi, gel gel gel.
İki kişi daha var alt katta.
Bunu anlamadım.
Bir daha geldi sağıma.
Ya ben çavuş oynadım, ikili alamıyorum.
Bir can bir can bir can.
Player var yerlerde, alın abi, ben aldım.
Bende var, alın.
Biri baktı.
Aldım ben de.
Minişini açtım merdivene ha.
Oğlum adamlar bir pişman oldu lan. Bir şeye lan Rolat var orada.
Ben tekken dört alıyordum.
Piye geldi. Piye geldi. Oğlum ben burada bir piye yiyorum.
Sniper var orada.
İki kişi de aynı loadout'a. Nak.
Amına koduklarım.
Çavuş arkamıza adam indi. Buraya adam indi.
Suya adam indi, atladı.
Atladı atladı. Sadece nereye gitti?
Biri nak. Lan mayına bastı biri mal.
Bir can bir can bir can. Adam başı
Mal yanıma mayına bastı lan. Suda adam var.
Hadi şurada, hadi şurada.
Suda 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 suda. Altında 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 yüzüyor yüzüyor yüzüyor.
Ha bakıyor. Ha. Aman oğlum.
Ya oğlum ne nasıl alıp çalıyorsunuz bu killeri?
Açıkta.
Vallahi helal olsun ya.
Adam önümde. Kolumu kaşıyordum ya. Kolumu kaşıyordum birader bir dur ya. Kırıldı. Otun içinde bak map gözüküyor.
Tamam abi. Tamam. Böyle rush'a hazır olun, ben sniper'lıyorum adamı.
Bana vurdular baya.
Bir tane kırık.
Devam devam devam. Kırık bura. Tutanladım.
Şurada kırık.
İp ip ip.
İpi kullandırmadılar ha. Ben çıkayım önce lan.
Mayın var dikkat edin. Adamlar burada.
Amına sikeyim.
Gelin gelin. Çatıya gelin. Çatıya gelin.
Geliyorum.
Tutuyorum ben.
Geldim.
Biri düşük. Biri yakın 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 sağ. Aldık.
Ya amına koyayım, ben buraya çıkana kadar oyun bitti ama.
Altta biri göründü. Ha burada. Oğlum.
İçeride ses veriyor lan.
İçeride var var, içeride var daha.
Burada aşağıda aşağıda aşağıda.
Öldü onu.
Önümde suda. Bir kişi daha mı var aşağıda?
Biri bana bakıyor lan bir yerden de.
Biri burada kanka, biri suda.
Tam
Biri yeşilde, biri suda.
Biri yeşildi. Aynen bir yeşil.
Önümde önümde. Çıkmış sudan. Atladı yere suya. Böyle, nereye gidiyor lan bu? Ha şöyle gidiyor. İşaretimde. Gidiyor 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 gidiyor. Ya burada. Geminin altına indi. Burada çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Bülent çıkıyor. Çıktı.
Kanka ben sana çok uzağım şu an.
Aynen sen teksin arkandayım.
Tam tersiyim.
Kırdım, kaçıyor lan.
Geliyorum yanına.
Geldi.
Aldım. Sorgulayacağım.
Sniper yedim tek arkadan.
Arkadan atıyor. Şeyden, yeşilden atıyor.
Ben onu bir tane yapıştıracağım şimdi.
Şurada.
Maze senin oraya dolu geldim.
Gel gel.
Geldim dostum.
Gel yeşil oynayalım ya.
Alan geliyor.
Tek.
Alan geliyor. Kanka ben onları yapıştıracağım.
Ha, gelecekler gerçi. Etine yiyor kanka bundan mal.
Sağdan bakan var.
Atladı atladı bile çavuş. Yeşilde.
Biri baktı lan.
Çatı bakacak. Sağdan sniper yedim.
Atladı. Otobüs arkası.
Bura bitti.
Helal.
Otobüs arkası.
Sola ben baktım. Kırık.
Sağa bakıyorum.
Kırık kanka o.
Sağda. Düştü.
Ben U A V alıp geliyorum.
Aa sağım geldi. Çavuş yakın, çok yakın.
Munition var aç.
U A V çektim.
Aç istersen. Geldi önümde.
Munition açtım ben.
Aldım bir tane daha.
Bir kişi daha var. Ses var.
Bakıyorum ama.
Yok.
Neyse gidiyorum ya. Adam kaçırıyoruz kanka, bekle bekle.
Kaç arkası mı lan lan?
Uçalım gel çavuş. İleri.
Adam indi yine arkamıza. Aha ip gitti.
Police station. Kırık police station.
Sen orada var da.
Altta adam var. Solda adam var.
Altında adam var la. Burada Mace.
Of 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 of. Tamam.
Bir can lan. Mace Mace. Helal.
Var da.
Market içi koşuyor. Market içi. Tut tut tut. Çavuş alıyor.
Tamam.
Market hiçbir kırık.
Baylar bende iki tane flare var, bilginiz olsun. Aha patlattı zaten.
Tamam tamam.
Kırık var.
Dışarı mı kaçıyor? Enemy drop geldi de.
Alttan içeri girgen mi oldu? Alın beyler.
Burada ses var. Yakında eğilme sesi geldi. Allah Allah.
Aa, aim koydu şuraya.
Kaldırıyorum.
<clears throat>
<clears throat> Mez geldi. Aldım.
Çatta var, çatta iki kişi, iki başka takım.
Bizim üstümüz mü?
Aha.
Mayın var.
Yo gelmedi.
Plate'deyim Mace. Lan yine plate koymuş. Adam iniyor havadan. Burada ses var.
Şurada adam vardı ha, köşede.
Benim burada da ses var. Yukarı çıktı, çatımda şu an. Üstümde.
Soldan bakan oldu Bülent senin orada.
Dedim ya iş, orada adam vardı ya.
İki kişi yatıyor lan benim burada.
Geldi.
Biri nak öldü. Aşağıda ses var, aşağıda. Altında altında.
Şurada şurada.
Buradan veriyor ses. Allah Allah.
Kanka şu binada adam var.
Mezleymiş.
Burada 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 orospu çocuğu. Anasını sikim pompalının ya. Bir can orospu çocuğu.
Bir kişi kaldı.
Neredesin güzel kardeşim? Bir U A V alacağım.
Armor var mı?
Bas U A V.
Advance yapalım kanka. Advance bas. Malla uğraşmayalım ya.
Aa, sniper. Finish it, finish it. Şerefli çekiyor.
Aa, bana geliyor lan, bana geliyor, bana geliyor.
Lan salak lan bu. <laughs> Nice.
Hayır, gazdan dolayı canım bitti, armor takıyordum amına koyayım. Ah.
Şükür güzel bir oyun oldu bugün.